Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elektrik süpürgesini çalıştırdık ve yandı, patladı yani. Anlayamadık bir türlü. Bir temizlik yapalım dedik, olmadı. Gerçekten çok korktuk. Fişi taktık ve çalıştırdıktan sonra patladı. Çok büyük bir patlama sesi geldi. Kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Kullanma kılavuzunu, herhangi bir malzeme aldığınız zaman kullanma kılavuzunu okumadan sakın sakın çalıştırmayın. Bilmediğiniz bir şey varsa sorun büyüklerinize. Biz bilmediğimiz için gördüğünüz gibi nasıl duman çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şey olamaz ya. Biz çok korktuk ya. Aman Allah'ım, hala duman çıkıyor bu şeyden. Motorun oradan. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi büyük bir patlama sesi geldi. Gerçi orayı çekemedim. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.